Günah. İnsanlar arasında bölünmeye sebep olan ve bizi Tanrı'dan ayıran engel. Eğer insanlar eylemlerinden sorumluysa ve günah işliyorlarsa, Tanrı insanların yaptıklarının hesabını vermesi yerine neden onları kurtarıyor? Tanrı sevgidir ve yaşam verendir. Tanrı insanları onunla ruhsal ve ilişkisel olarak bağlantılı olmaları için yarattı. Ama insanoğlu Tanrı'nın isteğine karşı çıkarak günah işlemeyi seçti ve bu nedenle Tanrı'dan, yani yaşamın kaynağından koptu. Günah bir kuşaktan diğerine tıpkı bir virüs gibi aktarıldı. Tüm insanlığa yayıldı. İnsanları hem Tanrı'dan hem de birbirlerinden ayırdı. Tanrı peygamberleri aracılığıyla konuşarak O'nun yolunda yürümeleri için insanlara yeni buyruklar ve fırsatlar verdi. İnsanlar her seferinde başarısız oldular. Günahın ücreti bizi Tanrı'dan ayırdığı için ölümdür. Tanrı'nın adaleti kusursuz olduğundan insanların günahlarını öylece görmezden gelemez ya da bağışlayamaz. Tanrı kutsal ve adildir. Ödün vermez doğası gereği günahı yargılamalı ve cezalandırmalıdır. O halde Tanrı'nın bağışlamasını kazanmak ve yargıdan kaçınmak bize bağlı olmaz mı? Sorun insanların Tanrı'nın buyruklarını yerine getirememesidir. Günahsız yaşayamayız ve kendimizi temize çıkaramayız. Görünüşe göre mahvolmaya mahkumuz. Ancak Tanrı yarattıklarının ölmesini arzulamaz. O merhametli ve sevgi doludur ve onunla birlikte bol yaşama kavuşarak yenilenmemizi ister. İbrahim'le başlayıp yüzyıllar boyunca diğer peygamberler aracılığıyla devam ederek, Tanrı insanlığın günahının bedelini ödeyecek kurtarıcıyı gönderme tasarısını parça parça açıkladı. Kurtarıcı, Mesih İsa'dır. Gökteki yücelik makamını bırakarak yeryüzüne indi. İnsan biçimi aldı ve bizim asla başaramayacağımız günahsız yaşamı sürdü. Sonra Mesih İsa günahlarımızı isteyerek üzerine aldı ve ilk ve son kez ölüm cezasına katlandı. Ama ölüm onu tutamadı. Mesih İsa, ölümü ve günahı alt ederek mezardan dirildi. Bu sayede bize Tanrı'yla yeni bir ilişki kurma fırsatı sağladı. Tanrı bizi sever ve biz kendimizi kurtarmaktan aciz olduğumuz için Mesih İsa bizi günahtan ve ölümden özgür kıldı. Öyle ki kurtulalım ve sonsuzlarca onunla birlikte yaşayalım. Şimdi Tanrı'yla yenilenmiş ilişkinin sağladığı özgürlüğü tatmamız için Mesih İsa'nın bizim için sunduğu kurbanı kabul etmeliyiz.